Fatih. Dur. Dondu mu? Video dondu. Anasını. Heh. Tamam. Donma şey oldu. Hep bu donma yaşanabilir. De dur. Parlaklığı arttırayım da. Heh. Tamam, böyle daha iyi. Merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition Hexxit modda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle bir uzak bir mağaraya gideceğim. Bazı eşyalarım kalmış olabilir. Onun sebebi ben yerimi kaybettim. Karaviti moda çevrildi. Yani zor buldum. Onun sebebi o. Yani bu oyunda bir sürü lag var. Arkadaşlar ben burada şey yapmayı öğrendim bu arada. Adı neydi? Bu Diamond mı lan? Theater. Theater Cup ne demek acaba? Neyse. Bu şeyden, seriden sonra biliyorsunuz Modlu Survivor gelecek. Onu söylemiş olayım. Şu 64'lüklerin 48'li. O tamam. Şimdi bunları dur onu. Bunu. Bir de şu 48'li. Aa, şu later'ı da bırak. Şunu da bırak. Diğerleri kalsın. Bu kötü de. Hoe de neyse. Kaybolmayayım diye mesaj çekeceğiz şunu. Hıt hıt. Ha, arkadaşlar diğer bölüm ise ne yapacağız? Diğer bölüm biz adı neydi? Ha. Biz inşaata başlayacağız. İnşaatı derken hani bir söylemiş miyim bilmiyorum ama ev yapacağız yani, hep o küçük barınakta oturmayacağız. Ulan inek. Seni şey sandım ama neyse. Zombi sandım lan seni. Yine zombi zannetti. Burada buralarda bir yerde mağara var. İşte yolu şahim diye meşale koydum. Lan ya yürü git ya. Geri zekalı. Dur. Onu şöyle bir fark etmeye. Aha. Tamam, mağarayı bulduk. Şöyle yapalım. Bu değildi de. Neyse. Şunu şöyle yap. Heh. Şimdi bunu al.
Bunları teker teker şunu şuydu da. Gel lan gel. Hüt. Anam anam anam. Anam iki örümcek. Ya burada ne var? Hı. Oh, oh. Şuraya. Burası neresi ya? İki yol. Neyse. İki yollu mağara bak karış. Allah bismillah. Gel lan gel. Gel. Tamam öldü bu. O görünmez olan şey kılıç. Da durmadan ilerliyoruz. Hiç maden çıktığı yok. Gezme mi lan bura? Biz gezmiyoruz. Maden arıyoruz biz. Heh, tamam. Üstte var mı? Var. Tamam. Heh, tamam. Şunu şöyle. Kimsecikler yok. Tamam. Şuraya gidelim o zaman. Allah! Kim geldi? Yok sen de. Seni yemem. Senin o şürümşetini yemem. Tamam Geber. Merhaba abi. Höyt. Lan. Aha. O bana vurdu, ben ona vurdum. Birazcık da olsa action'da gördük. Heh, bu kadarcık mıydı? Bu mağara da bu kadarmış. Peh. Lan. Ulan bu mağara bu kadar olur mu ya? Bak hele 5 tane şey kütlesi buldum. Püh. Neyse bu madeni geçtik. Bu bir sürü madenler var da dur. Allah.
Bak burada da mağara bulduk. Dedim ama bulamadım. Tüh. Of anam. Bu yolda unut. Bak. Öf. Öf. Aha.
Desek ki sizin
Of arkadaşlar ya.
başınıza
Arkamdan ses, konuşma sesleri gelebilir. Bazen
Anne en çok Hayriye teyzemle Döne teyzemden problem ettiler, ne yaptılar?
dalıyor. Aha. Tamam, orada meşale var da.
Hem de ne oldu? Allah biri Adana'da biri Ankara'da derse ki Maraş'taki hastaneye gelecek de Elif'in hastanesinde Elif'e mum olacak. Hiç aklına gelir miydi? Allah ne yaparsa yapıyor.
Uf, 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 uf. Gene bir... Aha.
Yani şeyi
Gel lan gel gel gel. What lan yere.
abartmaya gerek yok.
Tamam. Şunları kıralım.
Ne güzel aldın.
Kıralım. Şuraya şey koyayım da. Of.
Ay, ay. Şu kaçıncı bölüm bu? Herhalde 4. bölüm olması lazım. 4 bölüm. Madem mağara falan geziyoruz. Allah geliyor geliyor geliyor. Lan lan yürü. Uf, dur dur yanlış şeye bastım. Dur arkadaşlar. Tamam lan. Oh. Ananas be ananas. Yat. İlk önce yatayım. Koş. Meşaleleri takip ederek buluruz. Ana iki tane Enderman. Allah, tehlikenin dibindeyim. Oğlum koş koş. İşte buradaki meşaleleri koymuşum. Vallahi burası benim şey kaynağım. Ne çabuk bitiyor. Neyse burası benim. Kaynak burası. Ben çok zeki davrandım. Oğlum yürü ya. Örümceği öldürmeye şerefsizim ben. Buralara kadar onun için geldim. Eşyalarım, itemlerim için. Aha, aha. Vay. Başıma şey geldi. Tamam, her şeyi aldım mı? Lan oğlum. Allah Allah. Ne çektim be? Hı? Bu ne? Allah Allah. Lan. Hasbinallah. Ölümsüz müsün? Adam örümcek. Ölümsüz ölümsüz. Ah geliyor. Gel. Gel gel. Bu sefer ben saldıracağım. <laughs> Adam ölümsüz diye. Ona basmasaydım şu an herhalde. Korkuyorum zaten. Ay, akşam oldu ya. Lan çok büyük mağara ya burası. Çok ama çok. Neyse ben bu mağarayı unutmayayım. Neyse ben şuradaki artık demirleri alayım da ben buradan gideyim. Hadi güle güle. Ben bu mağaradan gidiyorum. Bu mağara çok büyük. Çok da güzel. Ben evimin yakınındaki canavarları öldüreceğim. Kaç dakika olmuş? 13 dakika. Tam da zamanında çıkıyorum. Uf. İki tane evimin yakınında Enderman var. Allah. Tamam. Kaç tane çıktı? 15. Tamam, çok iyi. Değil de ama mağara daha büyüktür de ben keşfetmedim. Yani. Onları erittikten sonra ne yaptım derseniz demir şey yapacağım yani. Demir kılıcı da yapayım. Ondan sonra videoyu burada sonlandıracağım. Kaç dakika? Ben bunlardan şimdilik uzak durayım. Diğer videoda bunları görmeyeceksiniz. Hepsini temizleyeceğim. Çıkmam. Neyse arkadaşlar. Bunları al. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.